Herkese yeni bir günden, yeni bir vlogdan merhaba. Sizi böyle etle bıçakla karşılıyorum. <laughs> Kusura bakmayın. Saat henüz daha bayağı erken ama benim çocuklar için yemek yapmam lazım. Bugün benim için büyük gün. Bugün benim açılışım var. Ama öyle ufak çaplı bir açılış. Ee, ama çocukları götürüp orada bütün gün bekletebileceğim bir yer yok. E, annemler de orada olacak. O yüzden Turgut baştan şöyle bir gelecek. Sonra eve çocukların yanına gelecek. Ee, o yüzden dedim ki çocukların öğlen yemeğini hazır edeyim. Akşam da dışarıdan bir şeyler sipariş ederler. Şimdi birazdan onlara tost most böyle ya da şu işte benim meşhur patatesli yumurta oturtmamdan yaparım. Kahvaltıyı hazırlayacağım. Akşam dediğim gibi dışarıdan sipariş verirler ama gündüz için ben dedim şöyle güzel bir patatesli et atayım ocağa. Yanına da bir pilav veya makarna bir şey yaparım. Ay, öyle bakalım. Saat şu an yedi buçuk. Saat dokuz buçukta evden çıkmam lazım. on ikide açılış var. onda dükkanda olacağım ve artık oradaki ikramlıkları falan böyle bir hazırlayacağız Özge, ben, Nilüfer. Öyle çok heyecanlıyım. Hiç uyuyamadım. Karnımın içinde kelebekler uçuşuyor. <laughs> Öyle farklı değişik bir şeyler içerisinde. Aynen çocuklara ben şey yapayım ya. Hem bu yemeği koymalık patates yapayım. Hem de şu meşhur patatesli yumurta oturtmasından yapayım çocuklara kahvaltıya. Ev derli toplu zaten. Evde bir işim yok. Açılışta giyeceğim kıyafetler dükkanda. İyice soğuğu açıldı. Öyle bakalım. Çok aşırı heyecanlıyım. Gerçekten çok heyecanlıyım bacım. Stres değil ama heyecan. Değişik böyle. Farklı bir şey. Öyle yani. Şimdi düşünüyorum bunun yanına pilav mı yapsam? Onlar yıkanacak çünkü daha. Turgut uyuyor. Çocuklar da daha yeni uyandılar ama şu an ev bir sessizlik hakim yani evde.
Öyle. Güne start verdik, başladık. Ah. Öyle işte. Evet, bakın şöyle et oldu zaten pamuk. Şimdi patatesi de ekledim. Çok az bir şey salça. Öyle çok fazla salça eklemedim. Baharatlarını ekledim. Çok az bir şey su ekleyeceğim. Çok aşırı sulu bir yemek de yapmayacağım. Böyle patates yemeği olsun. Sonra şimdi patates kızartacağım. Ee, yumurtayı da ekstra omlet yaparım dedim. Ve makarna yapmaya karar verdim. Makarna yapacağım. Tereyağlı bırakacağım onu böyle. Tereyağlı, az böyle kremalı bir makarna yapacağım çocuklar. Yok, krema koymam, tereyağı yaparım. Yemin ederim et pişti de patates kızarmadı. La ilahe illallah. Tavasından mıdır, altından mıdır bilmiyorum ama et yemeğim hazır. Ee, şöyle yine kahvaltıya az bir tane patlıcanım vardı. Domates, soğan, patlıcan. Bir de şöyle mantarı şöyle bir kavuruverdim. Ondan sonra makarnam da oluyor. Öyle bakalım. Çocukları doyurayım. Ondan sonra ben yallah dükkana. Şöyle yumurtayı ayrı yapmaya karar verdim. Patates sonunda pişti, kızardı. Şimdi yumurtanın birazını çocuklara koyacağım ama birazını da e, bunun içine vurup makarna yapacağım. Şöyle yumurtalı makarna olsun. Benim çocuklarım seviyor yumurtalı makarnayı. Ya da direkt bunu böyle yediririm. Bilmiyorum, bakacağız. Ya da direkt yesinler böyle. Bilmiyorum, makarna da sade olsun. Belki üzerine et koymak isterler. Aynen öyle ya, doğru. Hiç onu onu karıştırmayayım şimdi.
Değil mi? En güzeli besmele ile başlamak.
Hı.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Öyle. <laughs> Şu an çok
Heyecan. <laughs>
Hayırlara vesile olsun inşallah dükkanımız.
heyecanlıyım. Hadi bak kesiyorum.
Evet.
Bismillah dedik, açtık. Bol müşteri bekliyoruz. <laughs>
Evet. <laughs>
Amin. Hadi bakalım.
Abi. Evet arkadaşlar, kurdelemizi kestik. Ee, şimdi yavaş yavaş tabii ki hem takipçilerimiz hem de bizi sevenler geliyor sağ olsunlar. Ama şunu hemen şöyle ilk başta hiç unutmadan teşekkür etmek istedim.
Ay sağ ol.
Görümcemle eşi Sercan Erişoğlu, Emine Erişoğlu. Ta Zonguldak'tan bakın bana çok güzel bir buket göndermişler. Hemen şöyle hiç arada kaynamadan göstereyim, teşekkür edeyim istedim.
Evet.
Teşekkür ederim canlarım benim. Allah razı olsun. Kesenize bereket.
Herkesten razı olsun inşallah.
Çok teşekkür ederim.
Bunlar büyük bir kavanoz.
Bu arada daha annemi çekemedim arkadaşlar. Çok gerçekten maşallah çok güzel yoğunuz.
Ha, video olarak mı? Allah seni. Ben de resim çekiyor sandım.
Evet. Yok, resmi demin çektik ya, şöyle dedim anneme bir video çekeyim.
Evet, güzel bir konuşma yapayım ben. Bir konuşma yapayım dur.
He?
Bir konuşma yapayım.
He. Şöyle anneme bakın.
Ee, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Sevgili kızımın sevgili takipçileri. Allah-u Teala'nın rahmeti, bereketi, fazileti hepinizin üzerine olsun inşallah sevgili arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Uzun zamandır e, böyle konuşma yapmamıştım.
Evet.
Evet, bugün Özlem benim e, gitmemden dolayı biraz e, çok hızlı bir şekilde öne aldı açılışı. Açılışımızı yaptı, çok e, güzel oldu elhamdülillah. Allah razı olsun, benim çocuğum e, yaklaşık on iki yaşından beri kendi bir şeyler yapıp böyle ne bileyim işte el becerisi, pastaydı, kediydi, şuydu buydu. Sürekli bir şeyler yapıp kendi parasını kendi kazanan bir çocuktu.
O zamanın.
Ne zaman kızım yapma dediysem, e, yani aslında biz onu yapma derken yani yapamayacağını değil, kendini yoruyorsun anlamında. Çünkü çok yoruluyor biliyorsunuz, bir ev hanımının hem ev hanımı olup hem anne olup hem de bir şeyler yapması kolay değildi. Pastaydı, oydu buydu, yıllardır ben tütüsünün alman yani bir sürü şeyler yaptı. Hepsinden de gerçekten böyle alnın akıyla, başarıyla hepsini de yaptı. Ve bu sefer anne dedi işte dükkan epeydir açmak istedi. Böyle yani küçük bir şey. Kızım ne olur yapma dedim yine ısrarla tabii.
Annem böyle evden mi yapsan, evde yapsaydın.
Yine ya niye yapma derken yine kızım sen yorulacaksın ve zaten vücudunda biliyorsunuz e, eksik e, şeylere, vitaminler var.
<laughs>
Onun içinden yapma dedim yine bir an olarak. Ama yine maşallah sabah da diyorum ki kızım sen bunun altından da kalkmaya da kalkarsın diyorum.
Evet.
Allah razı olsun, inanın sabah da Köln'den biz geldik dediklerinde aslında ne kadar güzel bir iş yaptığını farkına vardım.
Çekme.
Allah razı olsun hepinizden yol, ta hatta akşam uğra daha çok yoğunluk olur ama benim şimdi gitmem lazım biliyorsunuz arkadaşlar.
Evet.
Bu arada sizinle bir de vedalaşalım. Ama ben videoları göndereceğim, onları paylaşacaklar.
Evet, inşallah paylaşacağız.
Yarın sabah inşallah Umre'ye gidiyorum. Ee, uzun zamandır çekimler yaptık ve hakkımız geçmiştir.
Hı hı.
Belki bir kelime ağır konuşmuşuzdur, belki yanlış bir şey demişizdir. Haklarınızı helal edin arkadaşlar. Size oradan çekimler hep göndereceğim. Ee, Allah razı olsun. Ee, benden yana hepinize hakkım helal olsun. Hakkımda kötü bile konuşmuş olsanız da hakkımı helal ediyorum herkese. Olsun.
Evet, aynen öyle yapacağız.
Ee, bağışlamak en güzel e, şey erdemliktir arkadaşlar.
Ömer Halis, hayır çıkar mısın oradan?
Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Ben
Dükkanımıza burada gelmek isteyenleri artık gelirsiniz. Çünkü gelenler hayret içinde hala bakıyorlar. Her gelenlere resim çekmeye çalıştık yani. Gelenlerden Allah razı olsun. Yine de geleceklerine eminim. Allah'a emanet olun arkadaşlar. İnşallah sizlere Kabe'den e, video çekip gönderirim. Hayırlı günleriniz olsun.
Evet arkadaşlar, bakın yanımda kim var? Alman kızı Dilek.
Merhaba.
<laughs>
Merhaba, sesim çıkmıyor, hastayım.
Evet, arkadaşım hasta maalesef.
Miyavlıyor.
<laughs> Olsun olsun, sağ olsun, Allah razı olsun.
Valla kendimi çok zor.
Ay, konuş konuş kız, ben seni kesmiş gibi olmayayım.
Hayırlı olsun. Rabbim bol kazançlar versin inşallah.
Dankeschön, Allah razı olsun.
Bir ömür boyu böyle güzel gider. <laughs>
Amin inşallah. Şöyle küçük küçük başladık.
Aynen.
İnşallah böyle devam ederiz.
Çok güzel. Ufak böyle ev tarzı, butik tarzı oldu.
Ya meine Şirket hat
Çok hoşuma gitti yani böyle sıcak ortam.
Normalde de gelen böyle.
ja, keine Seite Marke.
Tamam, çıkar çıkar.
Sen normalde hep gidiyorsun ya bu taraflara.
Sen hani geliyordun ya. Hani sen geliyordun ya bana.
Ben ama ben bak her ben geleceğimde sen Türkiye'ye gidiyorsun. Ben şimdi bak konuşturma burada. <laughs> Biliyorum ki Dilek neredesin?
Evet.
O tarafı diyor ki sırf bak gitmiyorum Köln'e.
Türkiye'deyim.
Gelsin öyle gideceğim diye ama her gideceğimde de ama olsun olsun daha güzel, boş ver.
Neyse gel. Daha gelirsin ya. Sen oradaki camiye gelmeyecek miydin Diyanet'e?
Aynen öyle. Gelecektim he.
Geleceksin.
Ay, aslında imam nikahı yapmaya gelecektim.
Bir geldiğinde ara.
Artık onu burada hallediverdik.
Bak şimdi daha edecekti.
<laughs> Türkiye'ye gittin ama.
Bir de daha edecek.
Ay. Şimdi nikah şahidi yapacaktım. <laughs> Ama neyse olsun, normal gitmeye nasip olur inşallah.
Kusura bakmayın, biraz gidiyor.
Bu arada kendisi
İnşallah.
Siz nereden geldiniz?
tekrardan böyle sizin önünüze de teşekkür edeyim. Sağ olsun, Allah razı olsun.
Erdem'den mi? Az önce bir hanım daha vardı Erdem'den.
Ta Köln'den benim için buraya kadar geldi.
Ee?
Ne demek? Her zaman.
Ayağına sağlık. Ee, sağ olsun, Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Bakabilirsiniz istediğiniz zaman.
Öyle hediyelerimi az sonra hep göstereceğim en son.
Hmm.
<laughs> Aynen.
<laughs> Böyle kısaca hemen boş bir ara bulmuşken video
Benim çantam mı?
Çok güzel olmuş her
çekeyim istedim.
Bu benim çantama
şey.
Ee, unutmayayım diye.
benzettim kendi kendime.
Burada her
Dankeschön, Allah razı olsun.
Telefonu bir bakayım ben nasıl giderim.
şey gerçekten çok güzel olmuş. Birazdan da birkaç kıyafeti deneyeceğim inşallah. Yakışırsa atarım, yoksa atmam.
Anam namaz geçmiş ya. Allah'ım.
Atma. <laughs> Aynen. Ben de böyle yapıyorum. Yakışırsa atamam atmaz.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs> Yoksa göremezsiniz. Neyse bakalım böyle arkadaşlar.
Aynen.
Arkadaşlar bakar mısınız? Dilek'te bluz ne kadar güzel duruyor. Yalnız çok aşırı.
Keşke böyle güzel bir kemer olsaydı kahverengi.
Aynen kahverengi var ama kemerlerimiz çok küçük. <laughs> <laughs> Aynen.
Bir kemeri açıp Bu arada içinde olduğu kadar telefonu tutayım. Ee, dışında da çok hoş durdu böyle.
Dışında da çok rahat oldu.
Ya da bir tanesi mesela koyacağım.
Evet, aynen çok aşırı yakıştı. Şimdi bir de kendisine salopet elbise denettiriyorum.
Önce üstüne giyeyim, tekrar buradayız.
Evet, çok yalnız salopet elbisenin Dilek'teki duruşuna bakar mısınız? Tabii şu an o böyle şık bir gömlekle e, tasarımladı ama normalde aynen tişört ve chucks veya beyaz spor ayakkabısı.
Aynen ama tişörtler çok güzel oldu. Ve şey şu e, hani body'ler var ya alttan kapatmalı dar.
Aynen crop.
Onlar crop değil kız.
Aynen. Ne?
Normal hani body'ler var ya alttan çıt çıtlı. Hani böyle tam oturuyor.
Ha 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 tamam tamam şey çıt çıtlı bodylerden. Aynen öyle daha rahat olur.
Aynen aynen. Onlar çok hoş durur.
Yalnız bildiğin deminki kıyafetlerinden on kilo daha az çıktım diyor ben Dilek'e.
Böyle.
Evet arkadaşlar, satışlarımız tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi hem kahvelerimizi içiyoruz hem de böyle sağ olsun arkadaşım, canım arkadaşım benim vallahi paketlememizi yapıyor.
Oturalım azıcık Özlem.
Evet hemen gel buyur.
Şöyle şuraya oturalım.
Tabii ki.
Desde que te vi, yo me enloquecí. Buscaba aún así y por fin te conseguí. Desde que te vi, yo me enloquecí. Buscaba aún así y por fin te conseguí. Y ahora en mi corazón tú estás y ya no quiero a nadie más. Contigo bien quiero pasarla. Mamacita, vámonos de fiesta. Y ahora en mi corazón tú estás y ya no quiero a nadie más. Contigo bien quiero pasarla.
Evet arkadaşlar, biz inanır mısınız saat beş oldu mu?
Altıya geliyor.
Altıya geliyor.
Saat altıya geliyor ve inanır mısınız bu kızlar burada ağaç mila <laughs> sabahtır böyle bekliyorlardı ama o kadar çok yoğundu ki böyle bir su içmeye vaktimiz olmadı çok şükür. Yani çok şükür öyle olsun yine. Ee, en son bir ara böyle bir boşluk bulunca hemen dedim kızlar dedim kim ne istiyorsa sipariş edin.
Tam oturmuştuk.
Şöyle ortaya bir şeyler almışlar. Böyle bir şeyler yiyoruz. Ee, tam böyle şey oldu. Ortamımız çok güzel. Aşırı derecede eğleniyoruz. Çok keyifli geçiyor bizim için.
Evet.
Böyle değişik, şu an sesi çıkmaz o da Selcan'ın.
Evet.
Bu arada e, e, videolarda Selcan'ı görmeyen ama buraya geldiği an sen Selcan'sın.
Sesini bile bilmiyorlar ama bana sen sevcansın diyorlar.
<laughs> Aynen. Evet, ay böyle bakalım vallahi gerçekten e, yorulduk ama çok güzel geçti. E, hala ara ara gelenler var. O yüzden e, şöyle az bir esnaf soframızı kurduk.
Belki mutfakta bırakmışımdır. Annem aradıydı ya.
Hemen şöyle karnımızı doyurup buraya böyle bir
Kesin.
Evet arkadaşlar.
kaldıracağız. Arkadaşlar şimdi şöyle en son tam bir etrafları toparladık. Arkadaşım aradı, canım arkadaşım. Vallahi çocukluk arkadaşım, sırdaşım, dostum, her şeyim. Canım Elif'im iş çıkışı. O sen beni aradığında ben görümcemle telefonla görüşüyordum.
Özge'ye bile yazdım. Numarası yok ki Diva Butik'ten mi çıktı dedim.
Heh, değil mi?
<laughs>
<laughs> Ondan sonra hemen o işten gelmiş. Şöyle ortaya ne varsa koyduk, birer de kahve yaptık. Şimdi şöyle o alışverişini yaptı. Ondan sonra oturduk şurada birazcık şöyle sohbetimizi yapacağız. Artık bizim için de böyle bir gün sonu oldu. Etrafı hemen Özge ile Nurfer her tarafı şöyle bir toparladılar. Nurfer bulaşıkları halletti. Özge içerileri halletti. Ben de orada arkadaşımla sohbet ettim. Alışveriş <laughs> yaptık. Şimdi oturup kahvemizi içeceğiz. Evet, ha, olsun artık arkadaşlar, <laughs> şu an ben üzerimi değiştirdim. Normal kül kedisi eski hayatına geri döndü. Ay oraya biri aradı da her tarafım çiçek dolu. Bir kısmını da öbür odaya koydum.
Bugün
Paydos yapıyoruz. Saat sekiz oldu ya da sekiz buçuk mu? Ee, artık bugün için bunu böyle kapatıyoruz. Annem Umre'ye gidecek biliyorsunuz. Annemi şöyle bir vedalaşıp Ömer Halis'i oradan alıp artık eve geçeceğim. Benden bizden bugünlük bu kadar. Umarım inşallah keyif aldığınız bir vlog olmuştur. Dur bir dakika eve gideyim. Herkese teşekkür edeceğim. Kapatmaktan vazgeçtim. Evet canlarım benim. Şimdi e, ertesi günden tekrardan şöyle bir teşekkürümü yapayım. Ondan sonra videoyu kapatayım istedim. E, dün beni burada yalnız bırakmayan, buraya gelen, inanır mısınız o kadar uzaklardan takipçilerim geldi ki anlatamam size. Ne oldu? Telefonun kırıldı.
Kırıldı mı?
Ya.
Nasıl kırıldı?
Harçlıklarını, harçlıklarını biriktir, kırk euro cama. Neyse bakalım.
Neyse Allah'tan pahalı değil.
Eee ta Wuppertal'dan, Castrop'tan, Köln'den, Oberhausen'den, Kamen'den, Herne'den, Herten'den, Gelsenkirchen'den, Waltrop, Waltrop'tu değil mi bir tanesi?
Hepsi mi kırılmış o? Bugün mü?
Dün Waltrop'tan gelenler, yani Wuppertal'da vardı.
Olabilir. Hayır, bu batar.
Yani o kadar çok gelen kişi vardı ki hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Hepinizin ayağına, yüreğine sağlık. Çok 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 teşekkür ederim. Beni gerçekten çok mutlu ettiniz.
Ayrıca teşekkür etmek istediğim üç kişi daha var. Özge, Nurufer ve Selcan. Onlardan da Rabbim binlerce kere razı olsun. Eğer onlar olmasaydı dün ben burada pıt düşer bayılırdım. Çünkü kızlar dün burada gerçekten hem yani Selcan paketleme para kasa Özge ile. Nurufer sürekli e, kahve, <laughs> kahve, kahveci güzeli. Sonra bir yerde bir şey eksik su veriyor, kahve götürüyor, bulaşıkları yıkıyor. Yine Özge de tabii ki hem bulaşık hem kahve yapıyorlar. Bir yandan böyle paketleme yapıyorlar. Çünkü inanın çok güzel, çok aşırı ve çok güzel bir yoğunluk vardı. Ben de onların sayesinde çok güzel bir şekilde, tabii bir yandan hemen böyle yerleri falan bir hemen bir siliniyor.
Bir de temizliyoruz arada. Bir, bir yere boş oluyor, hemen yerleri siliyor.
Ondan sonra e, yani eğer onlar olmasaydı takipçilerimle hiç güzel bir şekilde ilgilenip onlarla oturup sohbet edemezdim. Onlar iyi ki varlar, iyi ki hayatımdalar. E, gerçekten e, ay yani ne desem şimdi bir şey daha söylesem ağlayacağım, ağlamak istemiyorum.
Sus ağla canım beni de.
<laughs> Dün zaten hepsine böyle mesaj atıyorum. Onlar ağlıyor, ben ağlıyorum. <laughs> Selcan diyor ki iyi ya diyor, tamam dur diyor, ağlatma bizi. Ama e, ciddi söylüyorum, iyi ki varlar.
Araya bir şeymiş.
E, Rabbim onlardan razı olsun. E, Rabbim hep böyle karşılarına iyi insanlar çıkarsın. E, öyle bakalım.
Amin inşallah.
Evet. Aha.
<laughs> Bize de
Öyle diyorum eğer siz olmasaydınız yapın. Bu arada Özge, ay o mavi takımlar. Ay Özge çok tatlısın ya.
Evet, çok tatlı oldu.
<laughs> Vallahi çok yakıştı
Evet, çok tatlı
Ben de
sana o
oldu.
beğendim.
mavili takım ya.
Bunun siyahını da alacağım. Her geldiğimde bir şey al.
<laughs> Özge her gün yüz euro masrafa giriyor.
Her geldiğimde bir şey alıyorum. Her gün her gün fix yüze giriyor.
Ama bak bitiyor, bunlardan bir tane bir daha getirmeyeceğim.
Bunun siyahını da ayırdım o zaman.
Evet, çok güzel ama.
Ne zamandı doğum gününde bir tanesi ben alıveren ben. <laughs>
on birinci ayda.
Çok vardı ama.
Ay daha çok var o zamana bir dahaki tunikleri getir.
Siyahını da ama alayım ben bunu,
<laughs> Neyse bakalım.
Evet, çok güzel Özge.
değil mi?
Çok yakıştı.
Sana aşırı bir de çok zarif göstermiş ya.
yüz otuz beşe girdim gene. yüz otuz beş.
Çok güzel oldu.
<laughs> Neyse bakalım öyle.
Tamam, o siyahını da alan ben.
Teşekkürümü edeyim. Hepinizden Allah razı olsun. Bugün de yoğunluğum aynı şekilde devam ediyor.
Haftaya otuz beşini de
Tabii ki dünkü kadar değil ama bugün de çok güzel bir yoğunluk vardı pazar olmasına rağmen. Ama onları da artık yarınki videomda izlersiniz. Güzel dilekleriniz ve güzel mesajlarınız için hepinize teşekkür ederim. İnanın bana şu an çok aşırı yoğunum ve yorumlara bakamıyorum. Ama her birinizin kalbinden, gözünden, elinden öpüyorum. Hepinize çok çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Girdik bakalım bir yola. Rabbim inşallah utandırmasın. Ee, böyle. Tekrardan kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın.